Alpler Games'iniz ve Innershot Map'teyiz. Ee, uzun zamandır da Innershot'da video çekmiyordum arkadaşlar. Ee, onun için yani şu anda da çekiyorum yani. Umarım beğenirsiniz. Kaç kişi başladık? yirmi üç kişi başladık. Güzel team eşi girdim her zamanki gibi. Redstone rotasından gidelim. Bakalım güçlenecek miyiz? Tamam. Şuradaki chest'i unuttum. Direkt ben e, tier iki'lere doğru yani yardırdım şu an. Şu adam kılıç çıkarırsa belki alabilir ama biz gerçekten çok güzel bir tier bir aldık. Gelecekler büyük ihtimal ama daha değil sanırım. Bekliyorum. Gelmeseler de olur yani. Daha iyi olur hatta. Hmm, geliyor mu? Yok. Tamam. Buradaki tier iki'leri de alalım. Sanırım tier iki'ydu. Ee, buradaki chestler. Ba e, Inertia'da bayağı uzun süredir oynamıyorum yani. Ee, bakalım neler olacak yani. Tier iki'da yokmuş orada. Şurada içi, içerisindeki chest tier iki diye biliyorum. Bu. Evet. Tamam. Diamond çıktı. Güzel. Tamamdır. Hemen devam edelim. Hmm, chestleri toplamaya. Bugün de bir konum yok. Onun için pek de konuşamayabilirim yani. Güzel chest topladık. Güzel. <clears throat> Aynen şurada chest var. Yani buradaki e, bu, bu alan bayağı yani iyi bir rota. Aynen Diamond Sword yapacağım. Yani o kadar iyi. Güzel. Buradaki chest tier iki yapıyorlar ama buradaki chest'i tier bir yapıyorlar. Onu da anlamış değilim açıkçası. Buradan hemen crafting table'dan yapalım Diamond kılıcımızı. Umarım oyunu kazanırız. Önceki oyun e, klanımla beraber işte çağrıdaydık. Bilen bilir. E, işte onlar beni trollediler. Şimdi açıklayayım onu size. Nasıl trollediler? Adamlar ben video çekerken geldiler, öksürme sesleri yaptılar. Ve adamlar bounty'yi coşturdular beyler. Yani iki bin bounty filandı. iki bin beş yüz filan vardı. Burada crafting table yok herhalde.
Bu sandım herhalde crafting table'ı. Neyse tamam. Bir şey olmaz. Öyle işte yani. Sonra da öksürme sesleri falan geldi. Ben de diyorum hani hiç kapayacaktınız, ben sana güven işte içimden diyordum bunlara. Ee, işte ben size güvenmiştim. Miç kapayın demiştim. Adamlar inadına öksürüyorlar. Duruyorlar, sonra devam ettiriyorlar. Ben de çaktırmamak için kendim de öksürmeye başlamıştım. Yani bir işe yaramadı. Sonra ve oradaki bir arkadaşımız, kendisini tebrik ediyorum. <laughs> Diye bir anırdı. Yani onu da o anda şimdi söylemeyeyim yani. Bayağı da garip olaylar oldu. Hemen videoyu kapadım. Atara geldim yani. O kadar bir şey yapmadım aslında ama yani sinirlendim. Ama şu an yani aramızda bir sıkıntı yani bozukluk falan yok. Yani takımız sonuçta. Bu arada pointsleri alamadım. İkili team'i öldüm. İkisi de full setten kılıç. Ben full set değildim falan. Adamlar zaten ben pointleri kapamadım diye direkt <laughs> onlar da yani şey yapmaya başladı. Yani kızmaya başladı. Yani öyle bir olay da vardı yani. Ge- a- şey bugün geçen olaylarımdan bahsedeyim bari yani. Konuşacak bir şey yok zaten. Hop. yirmi tane okumuz da var. Ya bence ortaya gitmeliyiz. Buraya gelmiştik. Aynen, ben kaç kere gidip kaç kere geleceğim buraya acaba? Hiç emin değilim yani. Şurayı da itemlerimizi yakalım. Tamam. Bu arada Klan Savaşları serisine gerçekten iyi like geliyor yani. Onun için teşekkür ederim. Bu takımda bakalım alabilecek miyiz? Bence biz en iyisi kaçalım yani. Bunlarla şimdi e, yüzümü gösteremem bu adamlara. Oğlum daracık alanda boost yapmaya çalışıyorlar. Hop şöyle bir ok tutturamadık. Neyse açık alana geçelim. Bakalım alabilecek miyiz adamları. Diamond Sword yapsaydım belki alırdık. Da dalmadım açıkçası yani. Belki yine de alırım. Emin değilim yani. F N S bugün her zaman en sevdiğim. Ve gap alıyorlar. Aynen bu adam gapple yemiş. Ben de yiyeyim o zaman. Yani adil bir kapışma olsun.
Hadi. Yine Gapple yedi. Tamam. Şimdi de kaçıyorlar. Oo, adamsın adamsın. Clean up attı ama kesmedi daha. Ama yani. Oltadım sadece, dalmayacağım bu arada. Geliyor şimdi. Tarık Tatar. Bu arada bunlar buluşmaya gidiyor. Ben size söyleyeyim yani. Bir an müzik geldi, korkunç. Tamam. Tamam, bu adamla team olmayacağım. Keseceğim. Bu team de keseceğim. Yani iş veya kaçtı zaten, gerek yok team olmaya. Canları bayağı az da yani. Düzgün bir yerde kapışmak isterim. Diğer adam gelmiyor, güzel. Lan pusu kurmuşlar burada. Team'in de gelsin öyle dal, değil mi? İkili teamseniz kaçıyorsunuz. Hop. Buraları da yakabilirler. Ben göremem, bir yerdeyim. Never mind. Ya gidiyorum ben. Never mind yani. Şunlara bakın ya, ne yapıyorlar? Bir de Türkler bunlar yani, şaşmam zaten. Türkler team hacker. Zaten teamlere bir şey demiyorum da hani hackerlar. Şu anda da hacker değiller yani bu adamlar da. Çoğunlukla hacker oluyorlar yani Türkler. Hadi ya. Lan, doğru düzgün bir dalamadık. Gapple yemedik. Gapple yemedi. Of. Gapple yemedi beyler. Aynen Gapple yemedi. Siz izleyip bakarsanız aynen Gapple burada. Ama yemem gerekiyor yani. Adamlar zorladı. Fena da oynamıyorlar yani. Oh. Gapple yedim. Sonunda M C S G. Veya Minecraft bilmiyorum. Ya amma kaçtılar ya valla. Team ols... Nerede? Nerede ha? Team olsanız bile yani kaçıyorsunuz. Bayağı da yani action video olamadı yani. Doğru düzgün adamlara dalamıyoruz. Adamlar kaçıyor gördüğünüz gibi.
Artık F N S'lerim bitecek. Evet, adamlar hop yakmıyorlarmış, tamam. Adamlar kaçacak görünüşe göre. Ben diamond kı-, kı-, kılıcımı yaparsam iyi olur. No. Team. Oh. Cat nasıl? Arkamdaki adam da pro gibi gözüküyor. Bakalım ne yapacağız. dört kişi kaldık. Bu adamla team olmayacağım. Clean up atabilir. Rahatça bu team'i alırız yani. Ben tek başıma da alırdım. Adamlar yani bize, yani biz onlara şey yaparız. Yani alırız. Biz onları ezeriz diyecektim de. Uygun kelime olmazdı. O tümle, tümce için. Ne diyorum lan? Tamam. Şunları, şunu bir oltalayın. Tamam. Adamla team olmuş gibi yaptım şu an. Pro vallahi adam pro yani. Şu an görüyorsunuz. Öl. Ve Katniss. Güzel. Ee, biraz uzun ve, e, yani konuşacak bir şey bulamadığım bir video oldu arkadaşlar. Yani kusura bakmayın. Yine de umarım beğenirsiniz yani. dört kişi kaldığımızda gerçekten de eğlenceli bir, e, şey olmuştu. E, oyun. Şöyle de diamond eşyalarımızı atalım. Tekrardan aldık. Neyse. Ee, yani gerçekten güzel bir video oldu açıkçası. Bilmiyorum. Klasik bir M C S G videosu yani. Umarım beğenirsiniz. Ee, konu arıyorum arkadaşlar. Konuda yani önerirseniz sevinirim. Ee, zaten belki biliyorsunuz, belki bilmiyorsunuz. Ben videolarımda yani çok fazla konuşamam. Konuşacak bir şey bulamam açıkçası. Ee, onun için yani yine yorumlarınızı, yo-, işte yorumlarınızda konu vermeyi unutmayın arkadaşlar ki, e, daha iyi olsun videolar, yani siz eğlenin. E, size, sizin yüzünüzde en azından bir tebessüm olsun arkadaşlar yani. Sizin için zaten bu videoyu hazırlıyorum, yoksa benim bir başka bir amacım yok yani. Neyse, uzatmadan hemen bitirelim arkadaşlar. Bir video daha beraberdik. Bir sonraki videoya ken-, ken-, bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.